Merhaba canım kardeşlerim. Hepinize sonsuz sevgi, saygı ve selamlar olsun. Bizler dünyada neden doğup var oluyoruz ve varlığımızın sebebinin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Bilmelisiniz ki bizler beden değil, beden elbiselerine bürünmüş olan ruhlardan ibaretiz. Dünyada beden elbisesine bürünmemizin sebebi de ruhumuzda varlığımızın gereği olarak bulunan negatif yanımızı pozitife yani nura çevirerek varlık sebebimizi tamamlayarak aslımıza dönüp sonsuz güzellikleri yaşamak içindir. Bunu da bedensel yaşamlarımız boyunca iyi ve güzel şeyler yaparak erdemli, faziletli, onurlu, haysiyetli, güzel ahlaka sahip gerçek birer insan olmaya çalışarak nefsimizin istediğinin tam tersini yapa yapa nefsimizi kontrol altına alarak özgürleşip arınma ve tekamülümüzü tamamlayarak aslımıza dönüp sonunda dönüşünüz banadır sözünü yerine getirerek onunla beraber sonsuz güzellikleri yaşamaya hak kazanarak yapabiliriz ancak. Bu vesile ile düşüncelerimiz de berraklaşarak saf kristal gibi tertemiz hale gelerek gerçek insan olmanın muhteşem güzelliğini ve iç huzurunu yaşarız. Ve ölüm korkusunu da aşmış olup dünyanın en mutlu ve en huzurlu insanlarından biri oluruz. Yaşamımızda bu hususu dikkate alıp kendimizi geliştirip varlık sebebimizi gerçekleştirmenizi hepinize öneririm. Önerime uyup uymamakta özgür ve serbestsiniz ki Allah dahi hiçbir varlığın özgür iradesine ve tercihine karışmayıp sonsuz saygı gösterir. Biz de sizlerin özgür irade ve tercihinize sonsuz saygı duyarız. Tabii ki kimseye kendi doğrularınızı dayatmadığınız sürece, yani başkalarının özgür irade ve tercihinize müdahale etmediğiniz sürece sizin özgür irade ve tercihinize sonsuz saygı duyarız. Allah hepimizi arınma ve tekemmül yolculuğumuzda muvaffak eylesin. Bu hususu özellikle her videoda tekrarlayacağız ki bilinçaltınıza iyice yerleşsin. Ayrıca saçımıza, başımıza, kılık kıyafetimize, duruşumuza veya hal hareketimize bakıp takılmayın. Söylediklerimize pür dikkat, dikkat kesilin ki onlardan bolca istifade ederek varlık sebebinizi tamamlayasınız.
Merhaba canım kardeşlerim. Bu dersimizde var olan her şey gerektir, Siz bilmeseniz de konusunu işleyeceğiz. Allah gerektir, şeytan gerektir, melek gerektir, peygamber gerektir, mümin gerektir, kafir gerektir, dindar gerektir, dinsiz gerektir, ışık gerektir, karanlık gerektir. Gece gerektir, gündüz gerektir, iyi gerektir, kötü gerektir, düzen gerektir, kaos gerektir, bilgili gerektir, bilgisiz gerektir, artı gerektir, eksi gerektir. Güzel gerektir, çirkin gerektir. Savaş gerektir, barış gerektir, yaşam gerektir, ölüm gerektir, cennet gerektir, cehennem gerektir, beden gerektir, ruh gerektir. Kör gerektir, gören gerektir, sakat gerektir, sağlam gerektir, zengin gerektir, fakir gerektir, zalim gerektir, merhametli gerektir, kral gerektir, uşak gerektir. Kadın gerektir, erkek gerektir, insan gerektir, hayvan gerektir, bitki gerektir, toprak gerektir, su gerektir, hava gerektir, cimri gerektir, cömert gerektir. Asi gerektir, itaatkar gerektir, beyaz gerektir, siyah gerektir, genç gerektir, yaşlı gerektir, imanlı gerektir, imansız gerektir, görünen gerektir, görünmeyen gerektir. İkilik gerektir, birlik gerektir, konuşmak gerektir, susmak gerektir, sevgi gerektir, kin gerektir, sabır gerektir, kızgınlık gerektir, inanç gerektir, inançsızlık gerektir. Kibir gerektir, tevazu gerektir, merhamet gerektir, acımasızlık gerektir, doğruluk gerektir, yalan gerektir. Adalet gerektir, adaletsizlik gerektir, affetmek gerektir, öç almak gerektir. Fedakarlık gerektir, bencillik gerektir, onur gerektir, onursuzluk gerektir, denge gerektir, dengesizlik gerektir, saflık gerektir, bulanıklık gerektir, cesaret gerektir, korkaklık gerektir. Bilgi gerektir, bilgisizlik ve cahil gerektir. Söven gerektir, sövmeyen gerektir. Başlangıç gerektir, son gerektir. Kıyamet gerektir, kıyam gerektir. İbadet gerektir, eğlence gerektir. Zararlı gerektir, zararsız gerektir. Dost gerektir, düşman gerektir. Akıllı gerektir, deli gerektir. İrade gerektir, nefis gerektir. Üretim gerektir, tüketim gerektir.
Tüketen gerektir, üreten gerektir, suçlu gerektir, suçsuz gerektir. Suç gerektir, ceza gerektir, varlık gerektir, yokluk gerektir, hak gerektir, batıl gerektir. Dert gerektir, derman gerektir, yaz gerektir, kış gerektir, ilkbahar gerektir, sonbahar gerektir, erdem gerektir, erdemsizlik gerektir. Altın çağ gerektir, gümüş çağ gerektir, bronz çağ gerektir, demir çağ gerektir. Mehdi gerektir, deccal gerektir, alt benlik gerektir, orta benlik gerektir, üst benlik gerektir, arınmak gerektir. Var olan gerektir, yok olup dönüşen de gerektir. Çünkü iyiliği canlandıran kötülüktür. Çünkü Allah'ı canlandıran şeytandır. Çünkü artıyı canlandıran eksidir. Çünkü ışığı canlandıran karanlıktır. Çünkü gündüzü canlandıran gecedir. Çünkü varlığı canlandıran yokluktur. Çünkü yaşamı canlandıran ölümdür. Çünkü sevgiyi canlandıran kindir. Çünkü düzeni canlandıran kaostur. Çünkü bilgiyi canlandıran cehalettir. Çünkü güzelliği canlandıran çirkinliktir. Çünkü imanı canlandıran küfürdür. Çünkü hakkı canlandıran batıldır. Çünkü erkeği canlandıran kadındır. Çünkü kadını canlandıran erkektir. Çünkü adaleti canlandıran adaletsizliktir. Çünkü doğruluğu canlandıran düşmanlık. Çünkü dostluğu canlandıran düşmanlıktır. Çünkü iradeyi canlandıran nefistir. Çünkü cesareti canlandıran korkaklıktır. Çünkü cömertliği canlandıran cimriliktir. Çünkü dengeyi canlandıran dengesizliktir. Çünkü affetmeyi canlandıran intikamdır. Çünkü erdemi canlandıran erdemsizliktir. Çünkü Mehdi'yi canlandıran deccaldır. Yani kötülük olmasa iyiliğin kıymeti anlaşılmaz. Karanlık olmasa ışığın kıymeti bilinmez. Batıl olmasa hakkın kıymeti bilinmez. Şeytan olmasa Allah'ın kıymeti bilinmez. Deccal olmasa Mehdi'nin kıymeti bilinmez. Bilgisizlik olmasa bilginin kıymeti anlaşılmaz. Çirkinlik olmasa güzelliğin kıymeti anlaşılmaz. Cimrilik olmasa cömertliğin kıymeti anlaşılmaz. Korkaklık olmasa cesaretin kıymeti anlaşılmaz. Zalim olmazsa merhametlinin kıymeti anlaşılmaz. Gece olmasa gündüzün kıymeti anlaşılmaz. Körlük olmasa görmenin kıymeti anlaşılmaz. Sakatlık olmasa sağlamlığın kıymeti anlaşılmaz. Ölüm olmasa yaşamın kıymeti anlaşılmaz. Kibir olmasa tevazunun kıymeti anlaşılmaz. Yalan olmasa doğruluğun kıymeti anlaşılmaz. Adaletsizlik olmasa adaletin kıymeti anlaşılmaz. Kin olmasa sevginin kıymeti anlaşılmaz. Savaş olmasa barışın kıymeti anlaşılmaz. Bitki olmasa toprağın kıymeti anlaşılmaz.
Cehennem olmasa cennetin kıymeti anlaşılmaz. Kötülük olmasa iyiliğin kıymeti anlaşılmaz. Çünkü biri olmadan öbürün kıymeti bilinmez ve anlaşılmaz. Yani kadını var eden erkektir ve erkeği var eden kadındır. Birini var eden ve canlandıran öbürüdür. Ki biri olmadan diğeri olmaz ve kıymeti anlaşılmaz. Onun için her şey birbirini doğurmak ve tamamlamak ya da fark edilmesini sağlamak için gerekli ve zaruridir. Bütün zıt kutuplar birbirini doğururlar ve tamamlarlar. Onun için var olan her şey gerektir ve zaruridir. Eğer <clears throat> erkeği var eden kadındır ve kadını var eden erkektir. Biri olmasa nasıl diğeri olmaz ise veya değeri anlaşılmaz ise bütün zıtlıklar ve karşıtlar da diğerinin varlığının olması ve de anlaşılması için gerekli ve zaruridir. Onun için birinin var olması için diğerinin varlığı gerekli ve zaruridir. Biri olmadan öbürü olmaz. Onun için her şey gerektir ve zaruridir. Yani var olan ve birbiri için gerekli olan her şey Allah'ın varlığının ilk hali olan o artı ve eksi kutuplu alt benliğinin görüntüler dünyasındaki pozitif ve negatif yönlerinin madde alemindeki etkileşimi, görünümü, tezahürü ve biçimidirler. Yani evrende Allah'ın üç halinden başka hiçbir şey yoktur. Onun için var olan hiçbir şeyi asla yadırgamayın, hor görmeyin ve onların Allah'ın varlığının alt, orta ve üst benliğinin değişik biçim ve tezahürleri olduğunu ve her şeyin Allah'tan olduğunu, zaruri ve gerekli olduğunu asla unutmayıp ona göre hareket edelim yaşamımız boyunca. Ki doğru davranıp hareket ederek arınıp tekemmüle ve Allah'ın varlığının sonsuz güzelliğine ulaşabilelim. Bunu da en iyi ve hızlı aşmamız için başkalarının değil kendi kusurlarımızı araştırmakla ve başkalarının değil kendi kusurlarımızı düzeltmekle yapabilir ve hızlı yol alıp arınma ve tekemmülün zirvesine ulaşabilme imkanı bulmuş oluruz. Onun için başkalarının dedikodusunu yapmayın, kusurlarını görmeyip kendi dedikodunuzu yapıp kendi kusurlarınızı görüp düzeltelim ki Allah'a ulaşmaya hak kazanıp layık olup sonunda dönüşünüz banadır olayını gerçekleştirip ona ulaşarak onunla beraber sonsuz güzellikleri yaşayabilelim.
Biz de insanlar da yanlış ve kötülük yapacağız ki birbirimizin veya kendi yanlış ve kötülüklerimizden ders alıp ders çıkararak kendimizi daha çabuk geliştirip düzelterek arınma ve tekamülün zirvesine, doruğuna daha hızlı çıkalım. Zira bütün zıt kutuplar olgunlaşabilmemiz, arınmamız, tekamüle ulaşmamız, hakikate varmamız ve sınanabilmemiz için çok gerekli ve zaruridirler. Böylece bizler bütün olumlu ve olumsuzluklardan geçerek gerçekleri ve hakikati görüp anlar ve zamanla olgunlaşıp ona göre hareket edip arınarak hakikate, tekamüle ve Allah'a ulaşırız. Hakikate ulaşmamız için nefsimizle yoğun bir mücadele girerek bu 12 erdem ve fazileti yaşamımıza geçirerek kendimizi bulup bilgiye ulaşarak arınıp Allah'a dönerek her türlü bilgiye ulaşırız. Böylece arınma yolundaki mücadele esnasında Allah'ın hakikat ruhundan bilgiler bizim özümüze akıp her şeyi anlar ve algılayıp idrak ederek o bilgiyi hakikat ve güzelliklerin özüne varmış oluruz. Ki nefsimizle mücadele etmezsek ve bu erdem ve faziletlere uymazsak bilgi bize verilse de algılayıp anlayamayız ve de yanlış anlayıp yanlış yaparız hayatımız boyunca. Böylece kendimizi karanlığa ve kötü bir kader yaşamaya mahkum edip derecemizi düşürmüş olup birçok hayat boyunca onu geri düzeltmeye uğraşırken nice acı ve keder dolu bedenlenmeler ve hayatlar yaşarız. Bütün bu zıtlıklar sayesinde gerçekleri daha net görüp anlar ve böylece belli bir zaman içinde idrake varıp olgunlaşır ve tekamül yolunda ilerleyip gerçeğe ve hakikate zamanla ve birçok yaşam ve bedenlenme süresi içinde ulaşırız. Dolayısıyla Allah her ne yarattıysa gerektiği için yaratmıştır ve hiçbir şey boşuna yaratmamış olup bir sebep için yaratmıştır mutlaka. Bizler bunu anlamasak da bizler bunu anlasak da anlamasak da gerçek budur ve bu gerçek ebedi olup asla değişmezdir.
<clears throat> Onun için asla hiçbir şeyi hor görmeyelim, hiçbir şeyden tiksinmeyelim ve hiçbir şey pis veya kötü görmeyelim. Çünkü Allah ne yarattıysa güzel ve mükemmel yaratmış ve de gerekli olup gördüğü için, gerekli gördüğü için yaratmıştır. Boşuna yaratmamıştır hiçbir şeyi. Onun için canlı veya cansız olan bütün varlıklar gerekli olan yaşam ve tekamül zincirinin birer halkasıdırlar ve birinin olmaması diğerinin de varlığını tehlikeye sokup sekteye uğratarak arınma ve tekamül yolunda ilerlemeyi geri bırakıp sekteye uğratır. Onun için varlığın her birimine ve tekamül yolunda ilerlemeyi onun için varlığın her birimine ve halkasına sahip çıkıp korumalı ve yok olmasına asla göz yummamalı veya yok etmemeliyiz ki kendi geleceğimizi ve de tekamülümüzü de geciktirip sekteye uğratmayalım. Zira her şey gerektir ve hiçbir iş için her şey gerektir ve bir iş için vardır ki her şey zıddından daha iyi anlaşılması içindir. Zıddının daha iyi anlaşılması için vardır. Ki dünya denen mekanda ve evrende var olan ve tezahür eden her şey gerekli ve zaruri olduğu için vardır, yaratılmıştır ve tezahür ettirilmiştir. Bizlere düşen bu gerçeği ve hakikati görüp ona göre hareket etmek ve bu yolda arınarak hakikate ulaşıp gerçek birer insan olup idrake varıp tekamül yolunda ilerleyerek ebedi mutluluğa ve ebedi huzura ulaşarak varlığımızın gereğini ve sebebini gerçekleştirip yerine getirmektir. Zira hangi dinden, hangi mezhepten, hangi tarikat ve yolda olursak olalım, bu erdem, fazilet ve değerlere sahip olursak gerçek insan olmuş oluruz ve gerçek insan olunca da dinlerimizin bize müjdelediği kurtuluşa ulaşıp cennete gideriz veya daha ötesine ulaşarak varlığımızın gereği ve sebebi olan arınma ve tekamülümüzü gerçekleştirip Allah'a ulaşıp sonsuz yaşam ve güzelliklere kavuşuruz kesinlikle. Bu bağlamda belli bir bilinç seviyesinde olup varlığımızın sebebini daha tam idrak edip anlamamış olan normal dindarlar cennete ulaşmak için çabalarlar. İdrake varıp varlığımızın amaç ve sebebini anlayıp idrak etmiş insan olanlar da dinlerin çok ötesine geçerek cennette gitmek için değil, Allah'a ulaşmak için arınıp tekamül yolunda ilerleyip zirveye ulaşarak varlıklarını, amacını gerçekleştirip Allah ve sonsuz güzelliklerine ulaşarak ebedi güzelliklere kavuşup bir daha bedenlenmemek veya gelip gitmemek mecburiyetinden kurtulmuş olup özgürleşirler. Böylece onlar gerekli ve zaruri olduğunda gönüllü olarak bedenlenerek gezegenlerdeki olumsuz gidişatı düzelterek tekrar ebedi mekanlarına geri dönerler. Artık onlar için her türlü zorluk ve olumsuzluk bitmiş olur ve her daim mutlu ve huzurlu olup sonsuz coşku ile mest olurlar her zaman, her an ve ebediyen. Yunus Emre'nin cennet cennet dedikleri birkaç köşk ile birkaç huri, dileyene sen ver onu bana seni gerek seni deme sözü idrake varıp cennet ve cehennem ikilemini de aşıp birliğe ulaşıp bir olana kavuşma ve sonsuz güzellikler yaşama idraki ve isteği noktasıdır. Varlığımızın amacını bu noktaya ulaşınca tamamlamış oluruz ancak. Cennet veya cehennem ikilemi bu noktanın bir alt basamağı ve aşamasıdır. Onun için kıyamet sürecinde olduğumuz bu süreçte nefsimiz ile yoğun bir mücadele edip onu yenerek, özgürleşerek arınma ve tekamül yolunda hızla ilerleyerek saf ve tertemiz hale gelip negatif yanımızı pozitife yani nura çevirerek son aşamaya ulaşarak ebedi yaşam, ebedi güzelliklere kavuşarak varlığımızın amacını gerçekleştirelim. Bunu sonraki insanlık nesillerindeki sürece ve kıyametlere bırakmadan bu zamanda tamamlayalım. Olur mu canım kardeşlerim? Sizler benim için çok önemli ve çok değerlisiniz. Sizleri çok seviyorum ve hepinizin arınıp kurtulması ve varlığınızın amacını gerçekleştirmeniz için ölümüne mücadele edip var gücümle çalışarak sizlere hizmet edeceğim inşallah. Bu yolda bütün insan inançlar, mezhepler ve yollar üzerinde hareketle kendi inancında ve yolunda samimiyetle çabalayan herkes cennete gider veya daha öte ulaşmak için nefsi ile mücadele ederek onu yenip arınıp tekamüle ulaşarak varlığının amacını gerçekleştirmiş olur kişi.
Onun için kimse başka dinlere, mezheplere, tarikat ve yollara mensup olan insanların cennette gitmeyeceğini söyleyip kendisini kandırmasın ve Allah'ın işine de karışmasın. Herkes kendi dininde, inancında, mezhep, tarikat ve yolunda adalet, doğruluk ve hak üzere hareket ederek inancında samimi olup inancının gereğini yerine getirip kendisini düzeltsin ki daha iyi bir insan olup daha iyi bir dindar ve mümin olup cennet veya tekamül yolunda ilerleyip zirveye ulaşmaya hak kazanmış olsun. Zira başkalarıyla uğraşıp başkalarının kusurlarını araştırıp ortaya döküp kendisini iyi ve başkalarını da kusurlu olarak gören bir insan hangi din, mezhep, tarikat ve yolda olursa olsun Allah katında iyi ve makbul bir insan değil, tam tersine nasipsiz ve de kötü bir insandır. Onun için başkalarıyla değil kendinizle uğraşıp kendinizi düzeltin ki arınıp kurtuluşa ve tekamüle ulaşasınız. Keza Allah'ın var olan hiçbir şeyi boşuna yaratmadığına gönülden inanıp emin olun. Ve Allah'ın yarattığı her şeyi bize bir şeyler göstermek veya öğretmek için yarattığını ve tekemmül yolunda ilerlemenin gereği olarak her şeyi yarattığına inanıp her şeyden ders alıp ders çıkararak yanlış ve kötü yönlerinizi bulup düzeltelim ki Allah'ın sevdiği müminler olasınız ve dünyaya gelme sebebinizi tamamlayarak ona ulaşarak onunla beraber sonsuz güzellikleri yaşamaya hak kazanasınız. Hepinize sonsuz sevgi, saygı ve selamlar olsun.